Sene 2003, somut olmayan kültürel miras terimi hayatımıza girdi. Peki somut olmayan kültürel miras sözcüğü neden tercih edildi? Başka bir şey denilemez miydi? Kültür desek, folklor desek. Bunları aktarıyor musun? Müfredatında var mı? Basınında var mı? Medyanda var mı? Boyama kitabın var mı? Çizgi filmin var mı? Sinemanda bu var mı? Gibi. Aşıklık geleneği yalnızca saz çalan aşıklar mıdır? Ozanlar kimdir? Kemençeli aşıklar yok mudur? Usta çırak ilişkisi nasıl bir şeydir? Aşık ne zaman kendi sazıyla icraya başlar? Merhaba. Somut olmayan kültürel miras nedir? Bugün size bundan bahsedeceğim. Ama bu terime gelmeden önce ardında uzun bir hikaye var. Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Bizim kısaca UNESCO olarak bildiğimiz Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün birçok çalışması var. Bu çalışmalar böyle bir anda ortaya çıkmadı. 1946, 1970, 1980, 2000'lerin başları bu bir silsile halinde devam eden bir farkındalık, bir dönüşen ve değişen bir algı aslında. Somut olmayana giden yolda kuşkusuz ilk önce somut olandan bahsetmemiz lazım. UNESCO çalışmalarına birçok farklı alanda devam ediyor ama biz şu an biraz kültürel miras noktasından bakıyoruz olaya. UNESCO'nun kültürel miras konusundaki ilk farkındalığı diyebileceğimiz sözleşme aslında 1954 yılında UNESCO'nun savaş sonrası kurulan Birleşmiş Milletler'in ve dolayısıyla UNESCO'nun savaş sonrası barışı tesis için kurulan bir örgüt olmasından da hareketle ilk çalışmasını 1954 yılında savaş durumunda, silahlı çatışma durumunda zarar gören kültürel mirasın korunması için neler yapılması gerektiği noktasında bir çalışmayla başlıyor. Ardından 1970 yılında bizim ülke olarak da çokça muzdarip olduğumuz yerlerinden edilmiş, kaçırılmış, kaçakçılığı yapılmış, yasa dışı bir şekilde ticareti yapılan kültürel miras unsurları için neler yapılabileceğiyle ilgili bir sözleşme. Ardından 1972 yılında da Dünya Kültürel ve Doğal Mirasın korunmasına dair sözleşme yapılıyor. Bu 72 sözleşmesi bizim medyada çokça gördüğümüz, reklamı çokça yapılan, aslında amiyane tabirle en meşhur sözleşme bu. Hani bu bizim de ülkemizde de sıkça gördüğümüz ya da yurt dışına bir yere ziyarete gittiğimizde reklam panolarında, afişlerde şurası şurası bizim dünya mirasımız, dünya mirasımızı gördünüz mü diye özellikle turizm destinasyonları yaratma noktasında farkındalık yaratan sözleşme 72 Sözleşmesi.
Yalnız az önceden beri saymış olduğum bütün sözleşmelerde fark ettiğiniz nokta şu olmalı. Hepsi maddi unsurlar üzerinden, somut, gözle görülür, dokunabilir unsurlar üzerinden bir koruma, bir sahip çıkma, bir farkındalık yaratma için üretilmiş sözleşmeler. Peki daha sonra ne oluyor? Ben burada sizi sıkmayacağım ama 72 sözleşmesiyle beraber artık iyice en üst düzeye gelmiş olan maddi kültürel mirasın korunması noktasında artık başka soru işaretleri oluşmaya başladı. Maddi kültürel mirası korumakla ilgili bir sorun yok, yanlış anlaşılmasın. Maddi olmayan, yani bu somut mirasları o kadar da çok olmayan ülkeler vardı. Konar göçer ülkeler vardı, Afrika ülkeleri vardı, Orta Asya steplerindeki göçer ülkeler vardı. Dolayısıyla bunların bir Avrupa'da görebildiğimiz kadar maddi, somut, gözle görülür mirası olmayabilir. Ama bu onları kültürel miras açısından fakir ülkeler mi yapar? Asla. Farklı üretimler yapmıştır bu ülkeler, bu tarz topluluklar. Bunlara da işte somut olmayan diyelim demiş UNESCO. Peki neden somut olmayan? Çünkü elimizde somut bir nesne var ve onun etrafında gelişen bir kültürel miras, bir kültürel yapı var diyor UNESCO. Oraya tekrar geleceğim ama bu hafif uyanışlar başladığında o soru işaretleri, yani kültürel miras illa bir yapı mı olmalı, illa bir Bergama sunağı mı olmalı, illa bir Ayasofya Camii mi olmalı? Bizim kültürel olarak aktardığımız, yüzyıllar boyunca aktardığımız gelenek göreneklerimiz ne olacak? Türkülerimiz ne olacak? Kim iddia edebilir Aşık Veysel'in bir dizesinin bir Sultanahmet kadar kıymetli olmadığını? Kim iddia edebilir bir Ebru geleneğinin de bir halıdaki bir motifin de Türkiye'yi temsil etmediğini en az Efes kadar kim iddia edebilir bunu? İşte bu yüzden ufak ufak uyanışlar başlıyor böyle 70'lerden sonra 80'ler, 89, 2000'li yıllar gibi hafif hafif böyle UNESCO toplantılarında uyanışlar başlıyor. Maddi kültürel mirasları kadar maddi olmayan kültürel mirasların da kıymetli olduğu ve bunların korunması ve aktarılması için de bir şeyler yapılması gerektiği konusunda. Hatta ve hatta bunların, yani somut olmayan kültürel mirasların aktarımı konusunda bir şeyler yapılmasının çok daha aciliyet gerektirdiğini fark ediyor insanlar. Çünkü hak verirsiniz ki bir sunak yıkılsa, bir mabede bir şey olsa görüyor insanlar ve müdahale ediyorlar. Yani hadi çabucak şurayı onaralım, şu kale surlarını kurtaralım diye. Ancak bir aşık ölmeden, bir masal anası dünyadan göçmeden onların beraberinde götüreceği o kıymetli birikimi aslında kimse fark etmiyor. O yüzden somut olmayan kültürel mirasın nasıl korunacağı ve aktarılacağı noktasında çalışmaların Çok daha hızlı, çok daha elle tutulur, gözle görülür yapılması çalışmalarına başlamak gerekiyordu. Ve bu silsile halinde devam ede ede toplantılar, deklarasyonlar, tavsiye kararları derken bunların sonucunda işte bugün bizim kısaca SOKÜM dediğimiz somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesi UNESCO tarafından ve taraf ülkelerce imzalanmıştır. Sene 2003 somut olmayan kültürel miras terimi hayatımıza girdi. Peki somut olmayan kültürel miras sözcüğü neden tercih edildi? Başka bir şey denilemez miydi? Kültür desek, folklor desek, kültürel miras desek, bunların hepsi denilebilirdi. Ancak her ülkede, örneğin folklor sözcüğünden gidelim, her ülkede karşıladığı kavram farklıdır folklor sözcüğünün. Bizde bile maalesef ki halk oyunlarına sıkıştırılmış bir algı var toplumda. Halbuki folklor bir üst başlıktır. Halk dansları, halk oyunları onun altındaki birçok değerden yalnızca bir tanesidir. Yurt dışında da benzer farklı çatışmalar var olduğu söyleniyor. Örneğin Almanya'da yalnızca halk müziğini karşılayabilir. Fransa'da belki sadece el sanatlarını karşılayabilir. Hakeza Kore, Japonya gibi ülkelerde belki başka bir şeyleri karşılıyor. Dolayısıyla biz bunların aralarındaki ülkelerdeki çeviriden kaynaklı farklılıkları gözeterek yeni bir terim türetelim demişler ve somut olmayan kültürel miras sözcüğü Türkçe'ye çevrilecek şekilde İngilizcesi intangible heritage olan, Fransızcası ben şimdi söylemeyeyim ama Fransızcası da yine materyalsiz, malzemesiz anlamına gelen hemen hemen bir sözcük üretiliyor. Bugün Türkiye'deki bu konudaki tartışmalarda maalesef ki daha çok somut olmayan kültürel miras sözcüğü kavramı, terimi üzerinden gidiyor. Halbuki somut olmayan kültürel miras sözcüğü Azerbaycan'da da gayrimaddi olarak çevrilmiş örneğin. Somut olmayandan kastımız burada somuta vurgu yapmakla ilgili bir şey. Türkü somut olmayan bir şey mi? Peki bu türkülerin aşıklık geleneğinde silsile halinde gelmesi? Peki bağlama ustası olmak? Peki o türkülerin içindeki imgelerin neye karşılık geldiğini yöreden yöreye değerlendirmek, aşıklık geleneği, aşıklık geleneği yalnızca saz çalan aşıklar mıdır? Ozanlar kimdir? Kemençeli aşıklar yok mudur? Usta çırak ilişkisi nasıl bir şeydir? Aşık ne zaman kendi sazıyla icraya başlar? Bade içmenin hikayesini bilir misiniz gibi arkasında birçok kültürel birikimi getirdiği için biz bunlara somut olmayan kültürel miras diyoruz. Yoksa etnografik malzemeler, etnografya müzelerimizi bilirsiniz. Etnografik malzemeler kültürel malzemelerdir. Bunlar zaten hayatımızdaydı. Hala varlar, çok da kıymetliler. Ama somut olmayan kültürel mirasın çalışma alanı biraz daha bu malzemenin arkasındaki hikayeye, getirdiği geleneğe, arşivlenmesine, korunmasına ve sadece korunma değil, aktarılmasına da çabalamak için uğraşan bir sözleşmedir. Somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesi. Bu sözleşme altında farklı farklı listeleri barındırıyor. Şimdi biraz onlardan bahsedeyim. İşin eğlenceli kısmı burası çünkü. Somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesi neleri korur? SOKÜM'ün altında 5 başlık var. Önce bir onları sayalım. SOKÜM 5 başlığı koruyor demiştik. Bunlardan birincisi sözlü anlatımlar. Bizim kısaca halk edebiyatı diye bildiğimiz türkülerimiz, masallarımız, ninnilerimiz, manilerimiz, alkışlarımız, kargışlarımız, beddualarımız, dualarımız. Hepsi bu başlığın altında değerlendirilebilir. İkincisi gösteri sanatları. Yani halk tiyatrosu, geleneksel halk tiyatrosu, müzik bunun içinde değerlendirilebilir. Üçüncü başlığımız ritüeller. Halklar var olalı beri aktarıla gelen geleneklerimiz, göreneklerimiz, geçiş dönemindeki uygulamalarımız, mesela düğünümüz, yerle şenliklerimiz bunlardan bazıları. Dördüncüsü doğa ve evrene bağlı uygulamalar. Mutfak kültürümüz bunlardan biri mesela. Mimarimiz bunlardan biri mesela. Baytarlık, halk baytarlığı, botanik gibi, halk botaniği gibi alanlar bu başlığın altında değerlendirilebilir. Ve sonuncusu usta çırak ilişkisi, geleneksel el sanatlarımız bunlar bu başlığın altında değerlendirilebilir. Yalnız burada bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bunlar keskin değil. Birçok toplumsal uygulama birçok şeyi beraberinde getiriyor olabilir. Örnek veriyorum müzik. Evet, gösteri sanatlarının altında aşıklık ama bunun ustalık boyutu geleneksel el sanatlarına girebilir. Bunun yapıldığı şenlik, ritüel, doğa ve evrene bağlı bir uygulamamıza ya da ritüeller başlığımıza girebilir. Hepsi birbiriyle ilişkili şeyler. Yani hakeza bir gösteri sanatları başlığının altına giren Karagöz aynı zamanda bir sözlü edebiyat ürünüdür, halk edebiyatı ürünüdür. Böyle düşünelim. Peki bu 5 başlık altındaki somut olmayan kültürel mirasımızın korunması sözleşmesi hangi listelerde görünür oluyor? Biraz onlardan bahsedelim. Somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesinin altında da birkaç liste var. 2003 yılında sözleşmenin ilanından sonra Somut olmayan kültürel mirasın temsili listesi diye bir liste oluşturuluyor ve ülkeler bu listeye kendi somut olmayan kültürel miras listeleri unsurlarını sokmak için dosya oluşturmaya başlıyorlar. Kaydetmek için dosya oluşturmaya başlıyorlar.
Bugün tam sayıyı bilmiyorum çünkü bu liste o kadar görünür oldu ki dünya çapında. Aynı 72 sözleşmesinde bir somut unsuru kaydetmek neyse, somut olmayan kültürel mirasın temsili listesine de somut olmayan bir unsuru kaydetmek aynı derecede önemli olmaya başladı. Çünkü ülkeler bu konuda çokça görünürlük, farkındalık uyandığını fark ettiler ve bu konuda ciddi çalışmalar yapılıyor. Türkiye'de de bu böyle. Hatta Türkiye Cumhuriyeti Devleti somut olmayan kültürel mirasın temsili listesine en çok unsur kaydettiren ilk 5 ülkeden biri. Kolayca ulaşabilirsiniz hangi unsurlarımızın kayıtlı olduğunu ama ben şöyle söyleyeyim. Ebru'dan aşıklığa, Kırkpınar yağlı güreşlerinden Hıdrellez'e Nevruz'a, tören keşkeğinden minyatüre, geleneksel oyunumuz Mangala'dan geleneksel Türk okçuluğuna, Dede Korkut'a kadar Türk kahvesi hakeza birçok somut olmayan kültürel miras unsurumuz Türkiye adına, bunların bazısı ortak dosyadır. Bazen ortak dosya, başka ülkelerle ortak dosya oluşturulabiliyor. Türkiye'nin de dahil olduğu ortak dosyalarla Türkiye adına birçok unsurumuz kayıtlı ve bu da Türkiye adına çok önemli bir şey aslında. Bir diğer listemiz acil koruma gerektiren unsurlarla ilgili bir liste. Burada da bizim bir tane unsurumuz var, mirasımız var. Bu da kuş dili. Giresunlular bilir, ıslıkla çalınan, kullanılan bir kuş dilimiz var. Acil koruma listesine alındı Giresun kuş dili, Işıklık Köyü. Çünkü böyle bir değer var, çok kıymetli ama aktarılması konusunda sıkıntılar yaşandı. UNESCO bu konuda tabii ki yerel yönetimlerle beraber, Kültür Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı beraber çalışmalarını yürütüp bu konunun gelecek nesillere aktarılması için çalışacaklar. Yine aynı şekilde iyi uygulamalar listesi var. Somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesinin altında. Peki bu sözleşme ne işe yarar? Kaydediyoruz bu unsurları. Ne oluyor? Bu unsurlar artık Türkiye'nindir damgası mı vuruluyor üstüne? Bu da aynı somut olmayan kültürel miras kavramı gibi biraz toplumda yanlış anlaşılan, medyada yanlış aksettirilen ve bazı handikapları olan bir konu. Biraz da ondan bahsedeyim sizlere. Somut olmayan kültürel mirasın temsili listesine bir unsurun girmiş olması o unsuru sizin yapmaz. Yani senindir ve başkası bu işi icra edemez. Öyle bir şey yok. Aynı şekilde o unsuru başka bir ülkenin listeye sokmuş olması o unsurun bizde de yaşıyor olduğu gerçeğini değiştirilmez. Bu liste dünyaya şunu söyler. Karagöz, örnek veriyorum. Türkiye'de böyle bir sanat vardır.
Aktarıla gelmektedir, bugün yaşamaktadır ve yarına aktarılması için şöyle şöyle çalışmalar yapılmaktadır, yapılması planlanmaktadır, yapılacaktır. Bu liste bugün var olmayan bir geleneği zamanında Evliya Çelebi der ki Türkiye topraklarında şu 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 yapılırmış. Buraya girmez. İnsanlığın somut olmayan kültürel mirasın temsili listesi. Yaşıyor olması, aktarılıyor olması, aktarılması için çalışmalar yapılması. Bu sözleşmeyi ve listeyi özel ve farklı kılan budur. Müzecilik algısı da böyledir. Somut olmayan kültürel miras müzeciliği algısı da böyledir. UNESCO size saklayın, muhafaza edin demez. Evet, derleyin, toplayın, nerede ne var tespit edin. Bu bir. Ama aynı zamanda onları aktarmak için bir şeyler yapın. Masaldan örnek vereyim. Bizim çok masalımız var. Çok çok masalımız var. Boy boy kitaplarımız var. Bu güzel bir şey. Bugün yeniden derlemeler yapılmalı, hatta yapılıyor zaten. Ama asıl olan şudur somut olmayan kültürel miras mantığında. Bunları aktarıyor musun? Müfredatında var mı? Basınında var mı? Medyanda var mı? Boyama kitabın var mı? Çizgi filmin var mı? Sinemanda bu var mı? Gibi. O yüzden somut olmayan kültürel mirasın farkındalığını yaratmak bu yüzden önemli. Korumak, muhafaza etmek ama aktarmak. Dondurmak değil, yaşatmak. Somut olmayan kültürel miras listesinin, sözleşmesinin, UNESCO'nun mantığı ve beklentisi budur. O yüzden bu bir tescil mekanizması değildir. Bu bir bizde yaşıyor, yaşatılıyor, yüzyıllardır aktarıla geliyor ve bundan sonra da aktarılması için çalışıyoruz demektir biraz aslında. Ve biz gerçekten kültürel miras anlamında zengin bir ülkeyiz. Yani maddi miras, somut miras anlamında da zenginiz, somut olmayan kültürel miras anlamında da zenginiz. Çünkü gerçekten tam ortada herkesin gelip geçtiği, bazen geçip gitmediği kaldığı, bazen bir şeyler bıraktığı etkileşime açık bir ülke olduğumuz için, bir topraklar olduğumuz için herkes biraz coğrafi yapıdan da kaynaklı. Yani Karadeniz kültürü, Ege bambaşka bir hikaye. İç Anadolu hakeza, Trakya hakeza. Sadece mutfaktan, sadece düğünlerde gelin almadan, söylediğimiz türkülerin havalarından bile bu farklılığı ve renkliliği zaten görebiliriz diye düşünüyorum. Somut olmayan kültürel mirasın korunması sözleşmesinin ardından envanterler oluşturmaya başlanıldı. Envanterler, örnek veriyorum, ulusal envanter sistemi var mesela. Türkiye'nin ulusal envanteri sistemi. Her bir şehir kendi şehrindeki kültürel miras unsurunu, somut olmayan kültürel miras unsurunu ulusal envantere kaydettiriyor ve daha sonra eğer bir dosya sunulacaksa, UNESCO'ya bir dosya sunulacaksa o ulusal envanterden hareketle bu dosyalar oluşturuluyor. Onlar işin teknik kısmı. Bunların uzmanları benim hocalarım. Onlardan bunları dinlemek daha doğru olur. Ama ben ulusal envanter listesine şöyle bir bazen ara ara göz atıyorum.
Örneğin Trabzon'dan Şalpazarı giyim kültürü bile ulusal envanter listesinde Kalandar geleneği, Mayıs 7'si, Hıdır Nebi Yayla Şenliği gibi biraz Trabzon özelinde inceledim, <laughs> kusura bakmayın. Ulusal envanter listesinde ve bu ulusal envanterlerde aslında illerde farkındalık yaratıp bunların aktarılması ve daha çok görünür kılması için muhteşem hazineler. Yani ben bir yerel yönetimde çalışan biri olsam, İl Kültür Müdürlüğü'nde ya da belediyenin kültür biriminde ne yapılabilir, yeni ne ekleyebilirim, bu şehri ve kenti bir turizm açısından bir görünür kılmak için medyada ne yapabilirim diye düşünürsem oturup düşünmeme gerek yok. Zaten ulusal envanter listemiz var. Açar bakarım ne var, ne öneriliyor, başka şehirler neler yapıyor, ben farklı ne yapabilirim diye. O yüzden ulusal envanter listesi önemli. Bir de buradan hareketle coğrafi işaretten bahsetmek istiyorum. Bu coğrafi işaret konusu da kıymetli ve farkındalığı ve görünürlüğü yüksek bir şey. Kentler yine bunun için de ciddi çalışmalar yapıyorlar. Çünkü medyatik bir şey ve dönüşü maddi manevi olabilen bir şey. Nasıl ki bir somut kültürel miras unsuru o kenti bir turizm markası haline getirebiliyorsa, somut olmayan unsur da bunu yapabilir. Özellikle şenlikler ve festivaller Avrupa'da bu konuda ciddi anlamda görünür kılınan şeyler. O kentleri çekici, cazibe merkezi haline getiren şeyler. Ancak biz geleneksel kutlamalarımızı biraz yok etmişiz. Alan bırakmamışız. Bunlar ayrı bir konu olsun. Ve son olarak yaşayan insan hazinelerinden bahsetmek istiyorum. Yaşayan insan hazineleri de yine bir envanterleme sistemi ama bu sefer ustalarımızı kaydediyoruz oraya. Bu kişiler somut olmayan kültürel miras unsurlarının alanındaki biricik özel taşıyıcılarıdır, aktarıcılarıdır diyoruz. Ve onlar bir gelenekten geliyorlar. O eli el vermek dediğimiz şeyi başkalarına da veriyorlar. Bu işi aktif olarak icra ediyorlar diyoruz. Yaşayan İnsan Hazineleri programı da yine farkındalık yaratmada önemli. O geleneksel el sanatına ya da ritüele dikkat çekmek için önemli bir envanterleme sistemi. Yine Trabzon'dan Sürmeneli Kemençe ustamız Yaşayan İnsan Hazineleri, Yaşayan İnsan Hazinesi olarak onaylandı geçtiğimiz yıllarda. Bunun gibi birçok daha fark edilmemiş kenarlarda, köşelerde, köylerde bizi bekleyen nice ustamız var. Biz biliyoruz bunu, eminim yani. Bu konuda farkındalık yaratmak en önemlisi yine öğretmenlerimize düşüyor. Buradan öğretmenlere ricamdır. Lütfen öğrencilere ödevlerinizi verirken, ödev yaptırırken standardı biraz aşalım. Yani mesela bir oyun, sene sonu oyun çıkartıyoruz. Çok güzel tiyatro, süper, şiir dinletisi ne güzel. Ama keşke bir de meddah çıksa ve orada bir hikaye anlatsa. Çocuklarımıza ödev verdiğimizde herkesten kendi yöresinden bir şey istesek. Bir resim, düğün resmi mi yaptırıyor hocalarımız ya da bir Asker uğurlama resmi mi yaptırıyor? Yerel dokuları da istesek, hikayelerini anlattırsak çocuklarımıza yaptıkları resimlerin, çektikleri fotoğrafların hikayelerini yazdırsak, bence bu ufak ufak farkındalık oluştukça her şey çok güzel olacak diye düşünüyorum ben. Bunlar dalga dalga biz hocalarımızdan aldık. Bundan sonra da öğretmenlerimiz vasıtasıyla öğrencilerimize aktaracağız bunları. Sanıyorum bugün bu kadar konuşayım. Çünkü eğer somut olmayan kültürel miras unsurlarımızı saymaya başlarsam bayağı zaman geçecek. Somut olmayan kültürel mirasın altının çok dolu olduğunu, bambaşka bir dünya olduğunu fark ettiğinizde her yere farklı bakmaya başlayacaksınız. Gittiğiniz müzelerde başka şeyler arayacaksınız. Ziyaret ettiğiniz kentlerde ve kasabalarda oraların hikayesini isteyeceksiniz. Bir müze ziyaret etmekle aynı şey olacak bir yayla şenliğine gitmek. O yüzden istiyorum ki bu konuda insanların farkındalığı biraz daha böyle azıcık açılsın ve dünyaya öyle baksın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.